İstanbul'dan bir dinleyicimiz, Halil isimli bir dinleyicimiz ve aleykümselam. Bir arkadaşım eşiyle din nikahları kıyılmadan önce ilişkide bulunarak bir kız çocukları olmuş. Çok kötü, Allah affetsin. Bu durumda ne yapmamız gerekir diye sorarlar. Bol bol tövbe istiğfar etmeleri lazım. Çünkü kendilerine gerekli olan had cezasını, ki hiç evlenmemiş iken bunu yapmış iseler, yüzer sopa vurulması gerekiyor. Nur suresindeki ayet-i kerime gereğince. Ancak bunu uygulayabilecek bir müessese olmadığı için tövbe ve istiğfar etmeleri gerekmektedir. Bu durum çocuğun manevi gelişimini nasıl etkiler? Artık tövbe ve istiğfar ederseniz inşallah bir manevi, menfi yönde bir manevi etkisi olmaz inşallah. Bol bol tövbe ve istiğfar edelim.